Dinozorların yok oluşu, dünya tarihindeki en büyük kitlesel yok oluş olaylarından biridir ve yaklaşık altmış altı milyon yıl önce Kretase döneminin sonunda gerçekleşmiştir. Bilim insanları bu olayı Kretase Paleojen K P G yok oluşu olarak adlandırır. En kapsamlı ve güncel açıklama iki temel faktörün birlikte etkili olduğunu gösterir: Dev bir asteroid çarpması ve yoğun volkanik faaliyetler. Nerede gerçekleşti? Yaklaşık on on iki kilometre çapında bir asteroid günümüzde Meksika'nın Yucatan Yarımadası'na çarparak Chicxulub kraterini oluşturdu. Kraterin çapı yüz seksen kilometreden büyük. Çarpmanın sonuçları. Bu çarpma dünyaya inanılmaz bir enerji verdi. Küresel ateş fırtınası, çarpışma sırasında atmosfere fırlayan erimiş kaya parçaları tekrar yere inerken büyük yangınlar çıkardı. Dünyanın birçok bölgesinde ormanlar yandı. Güneş ışığının kesilmesi, atmosfere karışan toz, kül ve sülfat partikülleri güneşi aylarca, yıllarca bloke etti. Bu durum fotosentezin durmasına, bitkilerin ölmesine ve ekosistemlerin çökmesine neden oldu. Devamı için takipte kalmayı unutma.